Bu seçimlerde bir değişim istiyor. Gençlik değişimin ana ve dinamik gücü. Sizler Türkiye'yi değiştirecek ve bugünkü köhnemiş saray rejimini tasfiye ederek Türkiye'yi güzel bir geleceğe doğru taşıyacaksınız. Artık sarayın ayaklarınıza vurduğu prangaları, omuzlarınıza yüklediği, başta sığınmacı yükü olmak üzere kamu özel işbirliğinin milyarlarca dolarlık borcunu taşımak istemiyorsunuz. Ve bunda da çok haklısınız. Liyakatin geri geldiği bir düzen istiyorsunuz. Ancak seçmen ithal ederek Türk halkının seçme ve seçilme özgürlüğünü kısıtlayan saray rejimi şimdi de sizin değişimin ana gücü olduğunuzu fark ederek sizin oy kullanmanızı engellemek için değişik mevzuat numaraları yapıyor. Dün Selçuk Üniversitesi'nde okuyan ve yurtta kalan arkadaşlar aradılar. Dediler ki biz yurtta kalıyoruz. Buradaki adresimizi, yurt adresimizi bildirmek için gittiğimizde bize verilen cevap şu oldu. Yurttaki adresler ikinci adres olarak kabul edilmiyor. İnanılır gibi değil. Bakın, inanılır gibi değil. Siz Suriye'nin bilmem ne köyünden gelen, Türkçe dahi bilmeyen, Mısır'ın Nil Deltası'nın kökünden gelip Gaziantep'te vatandaşlık alan Türkçe bilmeyen Mısırlıya seçme ve seçilme hakkı vereceksiniz Türkiye'de. Ama üniversitelerde okuyan Türk çocukları yurtlarda kalıyorlar diye oy kullanamayacaklar. Bunu kabul edemeyiz. Bunu kabul etmiyoruz. Oyunuza sahip çıkın, oyunuzu koruyun. Biz de bu mücadeleyi sizle birlikte vereceğiz. Biz öyle yapacak bir şey yok diyen türden bir muhalefet değiliz. Biz siyasete hep bildiğiniz gibi salaklara salak, hırsızlara hırsız, katillere katil diyerek ve Türk milletinin hukukunu, Türk gençliğinin hukukunu savunarak yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Gençler ne kadar engel çıkartırlarsa çıkartsınlar. Seçim günü hepiniz sandıkların başında olun. Sadece oyunuzu kullanmak için değil. Hayır, sandıklara sahip çıkmak için. Hırsızlık yapılmasını engellemek için. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Beni izlemeye devam edin. Bu konuyu sürekli gündemde tutacağım. Oyunuzu kullanın ve yeter artık göndereceğiz.